Bağışıklık güçlendirici, aynı zamanda güçlü bir antioksidan, halk arasında Mekke gülü ya da nar çiçeği olarak bilinen hibiskus şerbetini yapacağız bugün. Hocam tarifi alalım sizden, nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız? Hibiskusumuz var, limonumuz var bir dilim, şeker, karanfil ve tarçınımız var. Tencereye suyumuzu alıyoruz. Suyumuzu kaynatacağız. Hibiskuslarımızı içine koyup güzelce bir tık kaynadıktan sonra güzelce demleyeceğiz. Bunun iki usulü var. Bir demleme, bir kaynatma. Biz bugün kaynatma usulünü yapacağız.
Başlayalım o zaman.
Başlayalım. Suyumuz kaynadı. 2 litre suya bir çorba kasesi hibiskusumuzu veriyoruz. Damak zevkinize göre karanfili çok seviyorsanız 8-10 tane şöyle ben bir tutam koydum.
Koku ve tat vermesi için mi hocam?
Evet, lezzeti için kabuk tarçınımız var. 2 tane de böyle kabuk tarçınımızı ilave ettim. Hafif böyle karıştırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi rengi bıraktı.
Hocam ne kadar süre kaynayacak?
Bir 5 dakika kaynatıp ocağımızın altını kapatacağız. Dediğim gibi limonlarımızı da ekliyoruz. Şekeri de damak zevkinize göre ayarlayabiliriz. Bu aşamadan sonra artık ocağımızın altını kapatıyoruz. 1-2 dakika kaynattıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz.
Neden yapıyoruz böyle bir şerbeti?
Şimdi eskiden hazır içecekler yoktu. Genelde işte gül şerbeti, hibiskus şerbeti, yani Medine gülü dediğimiz nar çiçeği, bu şerbetler yapılırdı. Biz bunları tüketirdik. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor, bağırsakları düzenliyor, sindirim sistemine kolaylık veriyor. Susuzluğa iyi geliyor. İftardan sonra güzelce bir katkısı olmayan bir içecek.
Evet, şerbetimizi yaptık. Servise hazır. Ramazan ayındayız. Bu güzel lezzeti tadamayacağız ama hocamıza soralım hemen. Bunun nasıl bir tadı vardır hocam?
Çok güzel bir tadı var. Mayhoşumsu, ekşi. Dediğim gibi tarçın, içinde tarçın kokusu, karanfil kokusu. Güzel bir lezzeti var. Sunumu hazırlıyoruz. Herkese afiyet olsun diyelim.